Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki LightTRX isimli sistemi daha önce sizlere tanıtmıştım. Şimdi tekrardan tanıtacağım. Ayrıca bir ödeme de alacağız. Buraya hemen telefon numarası giriyorsunuz sisteme kayıt olmak için. Açıklama kısmına verdiğim linke veya yorumlarda sabit olan linke giriş yapıyorsunuz. Buraya bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi, davet kodu kısmına da benim zaten davet kodum benim linkimle girdiğinizde burası dolu oluyor. Eğer burayı silerseniz sisteme kayıt olamazsınız dostlar. Bunu belirtmiş olayım. Captcha kısmına da buradaki kodları girip sign up dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben daha önce kayıt oldum, tekrardan kayıt olmuyorum. Şimdi sisteme ilk giriş yaptığımızda bizlere bir 800 tronluk bonus veriyor. Onun üzerine bakın burada bir Telegram grupları var. Hemen ona da tıklayalım, şöyle göstereyim. Bakın LightTRX 5000 kişi varmış şu an mesela Telegram gruplarında. Onun dışında hemen günlük kazançları da belirteyim. 5 tronla 10.000 tron arası %2,5 kazanıyoruz. 10.000 ile 50.000 arası %3 kazanıyoruz. 50.000 ile 500.000 arası %4. 500.000 ile 1 milyon arası %6 kazanıyoruz ve 1 milyondan fazla yatırımda %8 kazanıyoruz dostlar. Bu şekilde bir bonus kısmı da var dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi sisteme zaten yatırımı daha önceden yapmıştık. O yüzden ben sisteme yatırım yapmayacağım. Şu anda sadece bir çekim alacağız. Withdrawal kısmına basıyorum. Burada direkt 0.5 tronum var. Promosyon hesabımda herhangi bir şey olmadığı için çekmeyeceğim. Şöyle hemen bu Quote kısmına, price kısmına 0.5 yazdım. Adres kısmına hemen kendi Paribu adresimi kopyalayıp geleceğim. Evet dostlar, şu anda Paribu'ya girdim. Hemen bunu kopyaladım. Sisteme bunu yapıştırdım. Sonra da çekim şifremi giriyorum. Bakın şu şekilde yaptığım şeyler çok basit. Öncelikle buraya girdikten sonra burada günlük çekimim kaç ona baktım. Buraya günlük çekimimi yazdım. Adres kısmına da kendi borsamdan Tron adresimi kopyalayıp buraya yapıştırdım. Burada Enter Your Security Password kısmına da çekim şifremi yazıp confirm dediğimde sistemden çekimimiz gerçekleşecek. Hatta basalım şöyle bakın. Submitted successfully dedi. Hemen şöyle Tron Scan'e girip bakalım ödememiz hesabımıza gelmiş mi? Bakın 0.5 Tron direkt hesabımıza gelmiş. Hiçbir sorun yok. Sistem şu anda ödemesini yapmaya devam ediyor. Şimdi sizlere sistemi detaylıca anlatabilirim. Zaten sonra da ödemeyi aldığımızda tekrar buradan da göstereceğim. Şimdi mine kısmında burada kendi telefon numaramız yer alıyor. Hemen aşağısında işte toplam bakiyemiz yer alıyor. Şu an burada gözükmüyor. Deposit kısmından sisteme yatırımları yapabiliyoruz. Withdrawal kısmından çekimleri yapabiliyoruz. Burada dilersek Türkçe falan yapabiliyoruz. Dilleri değiştirebiliyoruz. Onun dışında burada toplam yatırımımız yer alıyor. Bakın mesela diyor ki burada minimum 5 tronluk bir yatırım yapılabiliyormuş sisteme. Onun dışında işte dediğim gibi burada da toplam yatırımımız yazıyor. Team kısmında kendi takımımızı görebiliyoruz. Takımımızda kaç kişi var vesaire. Burada gözüküyor. Profit list kısmında ise kendi yatırım ve çekimlerimizi an ve an, gün ve gün takip edebiliyoruz. Transfer to Basic kısmında ise kendi referans komisyonlarımızı sisteme geri yatırım yapabiliyoruz. Mesela promosyon hesabımızda 500 tron var. Bunu sisteme geri yatıracağız. 500'ü buraya yazıp çekim şifremizi girdiğimizde, confirm dediğimizde yatırımımız gerçekleşmiş oluyor. Hem 500 tron basic account'umuza geçiyor hem de 500 tron yatırmışız gibi günlük çekim limitimiz aynı şekilde artıyor. Share kısmında ise kendi referans linkimiz var. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Buradaki referans kazancı %15, yani A kişisinden %10, B kişisinden %5 kazanıyoruz.
Onun dışında notification kısmındaki bildirimler kısmı var. Buradan yine takip edebilirsiniz. Link kısmından burada Türkçe mi işte Japonca mı falan filan buradan değiştirebiliyorsunuz. App kısmından sistemin Android uygulamasını indirebiliyorsunuz. Share kısmında ise yine referans linkimizi buradan da kopyalayabiliyoruz. Trading kısmında ise her 24 saatte bir kendi yatırım ve referans oranımıza göre bizlere sürekli Tron veriyorlar. Ve bu verdikleri Tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Bakın home kısmına geldiğimizde yine bizi bildirim kısmı karşıladı. Burada yine toplam bakiyemiz yer alıyor. Yatırım ve çekimleri yine buradan da yapabiliyoruz. Onun dışında yine burada paylaşma kısmı var. İşte takım kısmımız var. Dediğim gibi tekrar bir göstereyim. Bakın yatırım için bu yatırım kısmına giriyoruz. Burada request recharge diyoruz dostlar. Buraya bastıktan sonra bizlere bir Tron adresi veriyor. Bunu kopyalayıp kendi borsamızdan yatırım yapabiliyoruz. İşte gelip bunu kopyaladık. Buraya bunu yapıştırdık. Çekmek istediğimiz miktarı girdik buraya. Bakın bu arada ödeme de geldi. Buraya Tron çek dediğimizde sistemden direkt yatırımımızı yapabiliyoruz dostlar. Bu şekilde bir olayı da var. Burada her yatırımdan sonra buradaki Tron adresi değişiyor. Yani daha önceki yatırım yaptığımız Tron adresine yatırım yaparsak boşa gidiyor. Zaten burada da onu belirtmiş. Onu da belirtmiş olalım. Parayı da kapatacağım şimdilik. Gerek yok. Withdrawal kısmından ise çekimlerimizi yapabiliyoruz dediğim gibi. Promosyon hesabımızdan da kendi referans komisyonlarımızı buradan çekebiliyoruz dediğim gibi. Hemen şurayı da kapattım. Share kısmında yine referans linkimiz var. Team kısmı burada da mevcut. App kısmından sistemin Android uygulamasını indirebiliyorsunuz. Zaten sistemden şu anda ödememizi de aldık. Resmi olarak da gösterdim sizlere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha da bahsedecek bir şey yok şu anda sistemden. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda belirttiğim gibi bu sistemlerin hepsi Ponzi sistemleri ve bir gün kapanıyorlar dostlar. Bunun bilincinde olun ve yatırım yapmayı buna göre yapın. Yani yatırım yapacaksanız tamamen kendi inisiyatifinizle yatırım yapın. Herhangi bir kişiyi baskı altında bu tür sistemlere yatırım yaptırtmayın ve kendiniz de baskı altına yatırım yapmayın. Kaybeden de üzülen de siz olursunuz diyeceklerim bu kadar. Video like atmayı unutmayın. Herkese mutlu bol kazançlar dilerim. Bay bay.